Fatma Girik aslında kimdir? 12 Aralık 1942 yılında İstanbul'da doğmuştur. Lise yıllarında annesiyle birlikte filmlerde figüranlık yapmaya başlamıştır. Girik, 1989 yerel seçimlerinde SHP'den Şişli Belediye Başkanlığı'na aday olmuş ve seçimleri kazanmıştır. Deniz Baykal'a destek veren Girik, CHP'nin tekrar açılmasından sonra SHP'den istifa etmiştir. Ancak 1993'te CHP'ye girmeyeceğini ve politikadan çekilerek sanata yöneleceğini duyurmuştur. 1995 yılında bir dizi için intihar canlandırması yaptığı sırada dublör kullanmayan Girik, binanın ikinci katından düşmüş ve omurgasından yaralanmıştır. 1999'da CHP'den Şişli Belediye Başkanlığı için aday olmuş ancak CHP'nin Şişli eski ilçe başkanı Dursun Çaltı'nın kendi başkanlık girişimlerini sabote ettiğini öne sürerek adaylıktan istifa etmiştir. Girik, Türk yönetmen, yapımcı, oyuncu ve senarist Memduh Ün ile hayatı boyunca süren bir ilişki yaşamıştır. 2022 yılında Bodrum'da Covid-19 sebebiyle vefat etmiştir.